Evet değerli izleyenler, şimdi ilk konuğumuz bizlerle emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'leyiz. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisinin emtia yansımalarını değerlendirelim isterseniz. F E D'den varlık azaltımı konusunda e, farklı sinyaller de beklenmeye başladı diyebiliriz. Beklentilerin üstünde gelen bir tarım dışı istihdam var. E, hafta başlarken hem altın hem gümüş tarafına da bakalım istiyorum aslında ama onlardan da önce petrol tarafında sert satışlar var. Petrol tarafındaki hareketlilikleri nasıl ele alırsınız ve Türkiye özelinde nasıl değerlendirirsiniz? Türkiye için olumlu olduğunun altını çizen belli analistler de var. Sizin analizleriniz ne olur?
Burada öncelikle e, tabii ki tarım dışı istihdam Amerika'dan gelen verileri değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Buradaki gelen Cuma günü gelen veriler önemliydi. Neden? Çünkü özellikle e, varlık alımlarının Amerika tarafında varlık alımları azaltılacak mı, azaltılmayacak mı? Gelecek e, zamanda e, faizler ne zaman indirilmeye başlanabilir gibi soruların bir cevabını en azından verecekti. Ki e, tarım dışı istihdamın beklentilerden iyi gelmiş olması hem dolar, dolar endeksinin güçlenmiş, güçlenmesini sağladı. Hem de artık varlık alımları bir miktar azalabilir. Önümüzde artık faiz artırımları gelecek seneden de itibaren artmaya başlayabilir gibi beklentileri de beraberinde getirdi. Bunun yanı sıra tabii ki F E D üyelerinden başta Kaplan olmak üzere çeşitli açıklamalar da vardı. Bu açıklamalar da her ne kadar F E D toplantısında güvercin açıklamalar olsa da bu yeni tarım dışı istihdamdan sonra gelen açıklamalar bir, bir miktar daha şahindi.
Hı hı.
Ve burada özellikle etkisini e, emtialar tarafında hissettik. Çünkü dolar endeksinde yukarı doğru bir hareket oldu. E, özel kıymetli madenler tarafında sert satışlar vardı e, Cuma günü. Sonrasında ise haftaya başlarken bunun etkileri çok daha net görüldü. Özellikle Uzak Doğu piyasasında e, birçok piyasa kapalıyken yaşanan satışlar kıymetli madenler tarafında, ons ve gümüş tarafında piyasada bir miktar dalgalanmaya yol açtı. Peki petrol tarafında neden e, bu kadar sert bir düşüş oldu? Petrol aslında bir süreden beri özellikle büyüme ve beklentileriyle beraber ki küresel büyümenin yüzde beşin üzerinde olacağı beklentisi vardı. Hatta son gelen tahminlerde yüzde altıya yaklaşan üretim büyüme tahminleri vardı. Bunun yanı sıra Çin'in büyümesinin yüzde sekize yaklaşması bekleniyordu. Tabii bu da petrol talebini ciddi oranda artıran unsurlardan bir tanesiydi. Beklentiyi artıran unsurlardan bir tanesiydi ve fiyatlar yüksek kalmaya devam ediyordu. Sonrasında delta varyantı her ne kadar bir miktar etkili olsa bile İyimserlik hala devam ediyordu. Fakat tarım dışı istihdamın beklentilerden çok daha iyi gelmesi artık faizlerin artacağı ve e, bol likidite döneminin e, sonuna doğru yaklaşıldığı beklentisini de beraber, endişelerini de beraber getirdi. Bu da büyümeye yönelik beklentileri azalmasına yol açtı, endişelerin artmasına yol açtı. Bu da fiyatlarda geri çekilmeyi tetikleyen unsurlardan bir tanesiydi. Zaten delta varyantı endişeleri vardı. İkisinin birleşimi petrol, petrol fiyatlarında sert düşüş beraberinde getirdi ki Özellikle altmış dokuz seviyesinin altında kalınması Brent petrolde artık bir miktar trend değişiminin de e, gündeme geldiğini gösteriyor bize. Buradan toparlanma kolay kolay olur mu? E, zannetmiyorum. Artık yeni rakamlara bakıyor olmamız gerekecek bu hafta içerisinde ve önümüzdeki dönem içerisinde. Keza aynı durumun ons altın içinde geçerli olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, Zafer Bey, buradan altın ve gümüşü incelediğimizde neleri öne çıkarırsınız ayrı ayrı performanslarına ilişkin?
Şimdi burada baktığımız zaman özellikle altın gümüş rasyosunun son dönemde bir miktar daha altın lehine olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada e, gene biraz önce konuştuk. O özellikle ons altın tarafında e, bin sekiz yüz seviyesi önemliydi. bin sekiz yüz seviyesi uzun zamandan beri aşağı doğru geçilemeyen, yukarıda da bin dokuz yüz seviyesinin arasında yatay bir bantta dalgalanan bir e, ons altın vardı. Fakat bu seviyelerin aşağıya kırılmasıyla birlikte artık yeni bir trende doğru e, hareket başlıyor altında da. E, en azından birkaç gün daha izleyeceğiz tabii ki burayı. Burada tutunabilir mi, tutunamaz mı ama bin yedi yüz elli seviyesinin altında kalınmış olması maalesef ons altında satışların artmasını tetikleyecek unsurlardan bir tanesi ki satışlar da çok e, sert oldu açıkçası. Bu kadar sert satış herhalde kimse beklemiyordu ama e, bu sabah seansında yaklaşık dört milyar doların üzerine satışlar vardı ki bu satışlar sonrasında e, birçok e, bekleyen emirleri de e, tetikledi.
Hı hı.
E, stoklar e, patladı <laughs> diyebiliriz. O da beraberinde çok ciddi satışları beraberinde getirdi.
Hı hı.
Ama şu dönem içerisinde bir miktar artık şu anda satış baskısını yaşayacağı bir dönemdeyiz. Ons altın tarafında bin altı yüz seksen seviyesi artık önemli hale geldi. Keza gümüş tarafında da baktığımız zaman özellikle yirmi iki buçuk seviyeleri önemli. yirmi iki buçuk yirmi dört buçuk bandının arasına artık yerleştiğini söyleyebiliriz. Eğer iki gün içerisinde çarşamba günü de kapanış eğer yirmi dört buçuğun altında olursa artık bu bandın geçerli olduğunu konuşuyor olacağız. Yani bir miktar daha artık düşük seviyelerde trade'e dönmüş oluyor altın, gümüş, aynı zamanda da petrol. Bir miktar daha satıcılı bir seyir göreceğiz gibi gözüküyor. Tabii ki bu hafta gelecek enflasyon verisi önemli. Yani hiç e, bilemeyiz. Eğer enflasyon verisini ben beklentilerden iyi gelmesini bekliyorum. Piyasa buradan tekrar gümüş tarafında yirmi dört buçuk, ons altında tarafında da bin yedi yüz elli seviyelerin üstüne atabilir. O sefer tekrar değişen dengeleri konuşuyor olabiliriz burada.
Evet. Zafer Bey, buradan bir de küresel altyapı paketlerini değerlendirecek, oraya da bir başlık atacak olursak, e, yapı malzemelerine olan talebin güçlendirileceği konuşuluyor ve inşaatta bir süper döngü beklentisi var. Pandemi sonrası altyapı projelerine milyar, milyarlarca dolar yatırım yapma planlarıyla devletlerin. Bu haberi nasıl değerlendirirsiniz?
Ha, açıkçası zaten bu haberin etkisiyle uzun süreden beri endüstriyel metaller zaten yukarı doğru devam ediyor ki zaten teşvik paketleri yine açıklanan e, teşvik paketleri değil, yani neredeyse e, son iki senedir sürekli teşvik paketleri görüyoruz ama özellikle e, Trump'ın son döneminde Biden'ın e, ilk e, açıkladığı e, teşvik paketleri, altyapıya yönelik teşvik paketleri önemliydi.
Evet. Hı hı.
Bununla beraber zaten özellikle alüminyum, nikel başta olmak üzere bu emtialarda ciddi yukarı hareketler gördük ki alüminyum hala güçlü seyrine devam ediyordu. Tabii ki son istihdam verisinden sonra yaşanan satışları saymazsak. Neden? Çünkü bu ürünler birçok alanda kullanılıyor. Özellikle alüminyum, yani e, ambalajlamadan tutun, otomobilden tutun, işte elektrikli araçlar olsun birçok alanda kullanılıyor. Tabii ki altyapı yatırımlarında da doğal olarak alüminyumun artmasına neden oluyordu. Keza nikel aynı şekilde. Buna baktığımız zaman birçok buna benzer ürünler var. Tabii bu da fiyatların artmasına yol açtı. Peki bundan sonra süper döngü olabilir mi? Ya piyasanın buraya bir miktar artık ben çekingen, çekingen yaklaşacağını düşünüyorum. Özellikle istihdam verilerinin e, yüksek gelmesiyle beraber e, burada önümüzdeki dönemde eğer faizlerin artacağı beklentisi oluşursa burada bir miktar baskı görebiliriz ki zaten son döneme baktığımız zaman başta alüminyum, bakır, e, nikel, yani bunlar zaten yüzde yüzün üzerinde prim yapmış durumdalar şu anda. Zaten bir süper döngü içerisine girdiğimizi söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani son bir sene içerisinde bu süper döngü çok daha süper bir döngüye dönüşür mü? Yani buna artık bir miktarda merkez bankaları karar verecek. Özellikle Fed karar verecek. Yani Fed burada bir miktar daha faizleri arttırmakta, likiditeyi kısmakta çekingen davranırsa evet bu bir süper döngü devam edecek olur ki ben oluşacak demiyorum. Zaten bir süper döngüde olduğumuzu düşünüyorum ve Fed bunun devam etmesine yol açabilir. Ama keza varlık alımları azaltmasıyla ve faiz indirimlerinin, faiz arttırımlarının beklenenden önce, önce olacağına yönelik e, sinyaller verirse bu sefer tam tersine süper döngü yavaş yavaş artık tersine dönmeye başlayabilir.
Evet Zafer Bey, Euro bölgesine de bakacak olursak yatırımcı güveni üst üste beş aylık bir artışın ardından düşüş kaydetti. Euro bölgesindeki hem ekonomik atmosferi nasıl değerlendirirsiniz hem de gelen son veriler ışığında beklentileriniz nelerdir?
Şimdi Euro bölgesinde e, toparlanma sıkıntıları devam ediyor. Neden toparlanma sıkıntıları devam ediyor? Çünkü ya zaten hatırlarsanız pandemi krizi öncesinde e, Avrupa'nın büyüme sorunu vardı. Yani e, bir türlü büyüyemiyordu, e, büyümeye çalışıyordu ama bunu bir türlü başaramıyordu. Pandemiyle birlikte zaten iyice durma noktasına geldi. Şimdi pandemi çıkışında büyüme oluştu. Fakat e, enflasyon artıyor ama hala istenildiği kadar değil. Diğer taraftan baktığımız zaman faizler hala düşük. E, ve ekonomi sıkışmış durumda. E, pandemi krizinden sonra artık yavaş yavaş faizler de artmaya başlayacak olursa Avrupa ülkeleri kara kara düşünüyor. Şu anda Avrupa Merkez Bankası'nda <laughs> başında bulunanlar şu anda hepimiz, herhalde hepimizden daha fazla büyük bir açmaz içindeler. Buradan nasıl çıkacağız diye. Çünkü varlık alımlarını azaltmaya başladıkları anda e, devletlerde, devletlerin de verdiği teşvikleri kesmesi durumunda birçok varlığını sürdüremeyecek şirket var Avrupa tarafında. Keza ülkelerin çok ciddi borçlukları var. Artan faizlerle bu borç yükünü ciddi konuşmaya başlayacağız. Belki de iki bin yirmi üçün konusu Avrupa'nın borçluluk sorunu olacak. Avrupa'nın tamamını demeyelim ama belli başlı ülkelerin ciddi borçluluk sorunları olacak. Bunları konuşuyor olacağız. Şimdi Avrupa Merkez Bankası bu açmazın içerisinde.
Son aylarda evet ekonomiler güçleniyor. Bunun baz etkisi de diyebiliriz ki geçen sene korona krizi nedeniyle, pandemi krizi nedeniyle birçok ekonomi zaten çok küçülmüştü, hak büyüyememişti. Şimdi hızlı bir büyüme rakamları geliyor fakat bu ne kadar Avrupa tarafında reel ve gerçekçi olduğunu tartışılabilir. Özellikle Delta varyantı nedeniyle ve e, sınırların kapalı olması nedeniyle hala belli, belli ki belli bir çerçevede ekonominin tam anlamıyla büyümeye başladığını söyleyemeyebiliriz.
Hı hı.
Artı artık Avrupa'da şunu da görüyoruz. Tüketicilerin özellikle davranışları, tüketim davranışlarına değiştiğini görüyoruz. Pandemi kriziyle birlikte tüketim davranışları değişti. İşte gıdaya daha çok talep var. Öteki taraftan son tüketim veya lüks tüketime çok daha az talep var. Bunun etkileri de Avrupa'da ciddi olarak yaşanıyor ki önümüzdeki dönemde çok daha net olarak hissedilecek bütün ülkelerde küresel anlamda diye düşünüyorum.
Evet Zafer Bey, E C B'den enflasyon ve acil pandemi varlık alım programı uyarısı da var. E C B'den e, bir yönetim konseyi üyesinden e, daha doğrusu ve çok düşük enflasyonun değil sadece çok yüksek enflasyonun da sıkıntı yaratabileceğinin altını çiziyor kendisi. E, risklere dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor. E, ayrıca bu varlık alım programının da daha fazla uzatılmaması gerektiğinin altını çiziyor. Amerika'da olduğu gibi E, uzatıldığı takdirde karşılaşılabilecek riskler nelerdir sizce?
Yani zaten varlık alım programı uzatıldığı zaman herhalde e, karşılaşacağımız en başlıca e, sorunlardan bir tanesi enflasyon. Zaten şu anda küresel anlamda bunu ciddi olarak hissetmiş durumdayız ki son dönemde çıkan yangınlar, işte Rusya'da e, ihracatını azaltması, birçok ülkenin ihracatını e, kısıtlaması gıda anlamında ciddi bir sorun.
Hı hı.
Diğer taraftan baktığımız zaman petrol fiyatları çok ciddi oranda yükselmişti. Yani geçtiğimiz sene yirmi dolarlı fiyatları konuşurken Brent petrolde şimdi işte yetmişten altmış yedilere düştüğü konuşuyor seviyesindeyiz. Endüstriyel metallere baktığınız zaman yüzde yüzün üzerinde neyse getirisi olmayan emtia yok. Bu anlamda çok ciddi bir fiyatlarda yükseliş yaşandı ve bunun da zaten son tüketim tarafında yansımalarını da görmeye başladık ki önümüzdeki dönemde bunu çok daha fazla göreceğiz. Yani sınırlar açıldığı zaman, ekonomiler tam kapasiteye çıktığı zaman bunun etkileri çok daha sert olarak yaşanacak. Bu durumda da açıkçası ülkelerin eğer varlık alım programlarını durdurmazlarsa, buna devam ederlerse enflasyonda kontrolü elden kaybetme ve bunun aslında biraz önce konuşmuştuk işte süper döngü olur mu diye, bu sefer <laughs> enflasyon tarafında süper döngüye doğru yaşanması olabilir. Bu durumda da tabii ki varlık fiyatları en fazla artışı gösteren ürünler olacaktır ama ekonomilerin buna dayanma Büyümeden bu tarzda bir e, enflasyonu yaşaması ciddi sıkıntıyı beraberinde getirecek. Zaten bütün merkez bankaların endişeleri de bu. Bir taraftan Kaplan konuşuyor, diğer taraftan E C B üyeleri konuşuyor, Fed üyeleri konuşuyor. Bunları dillendirmelerinin en büyük sebebi aslında korkudan kaynaklanmakta. Bunu da engellemek, nasıl engellemeyi başaracaklar? Herkes merakla bekliyor. Çünkü artık piyasada bunun engellenmesinin gerektiğini biliyor. Çünkü bunun sonuna, yolun sonuna doğru gelindiğini anladılar. Çok ciddi enflasyon verileri geliyor. Diğer taraftan istihdam verileri geliyor. Fakat hala ekonomiler açılmamış durumda. E o zaman ne yapacağız sorusu herkesin kafasında şu anda.
Evet Zafer Bey, son olarak bir de tarım tarafını, tarım emtialarını inceleyecek olursak e, nelerin altını çizersiniz?
Herhalde şu anda tarım emtialarının içerisinde en büyük sorunumuz kuraklık, hava durumu.
Hı hı.
Özellikle Amerika tarafında sıcak hava nedeniyle, kuraklık nedeniyle buğday, mısır gibi, pamuk gibi ürünlerde ciddi fiyat hareketleri yaşanıyor. Diğer taraftan baktığımız zaman Brezilya'da özellikle soğuk hava çok etkili oluyor. Ondan öncesinde kuraklık vardı. Şimdi soğuk hava, don etkisi nedeniyle şeker, kahve gibi fiyatlarda yukarı doğru hareketler gördük. Genel olarak, küresel olarak baktığımız zaman Avrupa'da ciddi sıkıntılar var. Yunanistan, Türkiye, Güney Avrupa'nın güneyinde yaşanan yangınlar hepimizin malumu maalesef. Burada ciddi sıkıntılar var. Diğer taraftan Rusya'ya baktığımız zaman Rusya dünyanın en büyük buğday ihracatçılarından, aynı zamanda mısır ihracatçısı ve burada ihracatın azalacağına yönelik, rekoltenin azalacağına yönelik yeni tahminler geldi. Bunlara baktığımız zaman bunun en etkili konu olduğunu söyleyebiliriz. Bu, bu anlamda da buğday ve mısır fiyatlarını yukarı doğru e, itiyor. Aynı zamanda şeker, kahve fiyatlarında yukarı doğru hareketler var ki özellikle kahve tarafında çok sert hareketler gördük. Hatta manip-, manipülasyona e, varan e, hareketler vardı kahve fiyatlarında. yüz elli dolardan iki yüz dolara kadar çıktı. Sonra yüz yetmiş dolarlı seviyelere geldi. Çok ciddi fiyat hareketleri var. Hava durumunun, e, hava koşullarının şu anda tarım emtiaları içerisinde en önemli konu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii diğer taraftan e, Cuma günü açıklanan istihdam verileri de önemliydi. İstihdam verileri sonrasında dolar endeksinin yükselmesi, biraz önce de konuştuk, bütün emtialarda satışları beraberinde getirmişti. Bunu tarım emtialarının genelinde de gördük. Genelde bir satış vardı. Özellikle ama satışların e, pamuk tarafında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ama sonrasında bir miktar daha toparlanma olacaktır. Bu haf-, bu haftanın başlangıcı gene satışlarla başladı. Bunun etkisi bir süre daha devam edecektir. Ama hava koşulları hala en önemli değişken olmaya devam ediyor.
Evet Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerli analizleriniz için. Sağ olun. Evet, emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerleydi değerli izleyenler. Burada kısa bir araya gidiyoruz, ardından tekrar karşınızda olacağız.